Az siktir. Bence bu bayağı ilginç bir şey. Oradan düşerken yavaş geçecek değil mi?
Ha.
Of, çok deliriyorum işte böyle şeylere ya.
Uzun yol. Oh. Oh. Ne kadar güzel. Ana.
Harbici iyiymiş.
Allah Allah.
Nasıl yani lan? Hiçbir yere temas etmeden sadece ucuyla mı duruyor orada?
Evet. Altta da mıknatıs var tabii de. Bunu merak etmiştim. Vay anasını.
Bayağı iyi.
Bence de.
Bir de şeyleri çiziyor ya aslında.
Evde bunun olduğunu düşünsene.
Aslında onun hareketleri manyetik dalgaları da çiziyor. Anladın mı?
Hı hı. Çok iyi lan. Beyblade. Ne? Ana. İçeri girip dışa çıkıyor.
Bu ne?
Hamur.
Ama manyetik hamur.
Aynen öyle.
Ha yiyor.
Ha siktir oradan.
<laughs> Canavar hamur.
Oğlum. Bu arada Ceren Arıkan.
Çok korkunç lan. Hayırlı olsun.
Ceren Arıkan hayırlı uğurlu olsun. Ee, iki M S I Vigor klavyemizi de çektik. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Şimdi sırada iki tane daha söyle.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim Efe?
Söyle.
Lavin chat'e yazıyor ama henüz galiba gör, duymadı kendinin kazandığını.
Söyle buradan.
Beni de görmüyor chat hızlı yak, e, aktığı için. Lavincim artık yazarsan çok sevineceğim.
Ee, yazmazsan bu arada çekeceğim onu, haberin olsun e, dostum.
Çünkü yarım saattir seni bekliyorum.
E, Ceren'e hayırlı olsun arkadaşlar. Sırada bir adet SteelSeries Rival altı yüz mouse'umuz var. Mouse lazım yazarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Çok teşekkürler hepinize. Bu arada eğer o yazmazsa sana arkadaş, e, bundan sonra bir mouse daha çekeceğiz. Hala yazmamış olursa e, onun ürününü e, yayının sonunda çekiyor olacağız. Haberi olsun.
Okey.
Oğlum bu aşırı iyiymiş ya.
Ha bir sağa bir sola koyacak. Oha.
Has siktir.
Harbiden. <chuckles> Ne oluyor? Aa, aç kapısı var.
Vay amına koyayım. İyi de yani bir şey söyleyeceğim. Mıknatısı neden kapatayım ki?
Vanalı mıknatıs. Oo sarar bu.
Harbi ilginçmiş.
Oha. beş kilo.
Oha. O kadar iyi bir mıknatıs mı lan cidden?
Büyük bayağı ya altı.
Tamam, o zaman Vana mantıklı.
Saat. Hassiktir lan. Nasıl yani? Oy bu da çok iyi. <chuckles>
Harbiden megaymış bu arada. Adam kaldırım taşı koydu.